Ladies and gentlemen'lar, YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Başlıkta da gördüğünüz gibi bugün TÜRKİYE'YE yeni gelen yiyecek ve içecekler üçüncüsünü ve sonuncusunu çekiyorum. Bugün iki özel konuğum var. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorumlamayı unutmayın. Bu aralar çok sık, sık video atamıyorum çünkü yoğun oluyoruz. Bugün öncelikle ilk konuğum Yusuf Kaan Uluçay. Buyurun, buyurun Yusuf Kaan Bey. Yusuf Kaan Bey buyurun. Yusuf Kaan benim has kankilerimden. Kaç yıllık kankiyiz? Kaç yaşındasın?
on bir.
O on bir yıldır kankiyiz ha. Ve ikinci konuğumuz Mahmut. Mahmutcan. Can var mıydı Mahmut?
Yok.
O yokmuş. Mahmutcan. Bugün iki kankimle yiyeceğiz, içeceğiz, tadacağız. Çok içecek gelmemiş arkadaşlar. Normalde Mahmutcan yoktu planda. Baktık Mahmutcan da var. O da bizim kankimiz. O da gelsin dedik. O yüzden bazı yiyecekler eksik. Yusuf Kaan, kendini tanıtır mısın?
Ee, burada Eskişehir Bağları'nda oturuyorum. Kayseri doğumluyum. Talas Kepez köylüyüm. Ee, ismim, soy ismim Yusuf Kaan Uluçay. Öyle.
Bu kadar. Öğrenci.
Evet, öğrenciyim.
Kaçıncı sınıf?
Dördüncü sınıf.
Mahmut sen?
Ben üçüncü sınıfım.
İsim soy isim?
Mahmut Süleyman.
Mahmut Süleyman. Mahmutcan da bizden. Canımız ciğerimiz. Biz burada hepimiz komşuyuz yani. Evet. Önce şu içeceklerimizi dolduralım. Çünkü yiyeceklerimizi yerken şey olmayalım. Oo, bol. Bu yeni çıkmış arkadaşlar.
Fazla.
Ulu, efsane Uludağ gazozu. Türkiye'de ilk ve koruyucu içermeyen efsane gazoz. Biraz Mahmutcan'a. Diğer içeceğimiz daha fazla. Bir tane aldım ki. Fiyatlar uçmuş arkadaşlar ya. Yusuf Kaan bu fiyatlar hakkında ne düşünüyorsun?
Allah çok zam geldi.
Ha.
Şaban'ın işine döndü.
<laughs> Adam ya valla. Yusuf Kaan, Yusuf Kaan has kankim.
yirmi beş liralık şey, yirmi beş kuruşluk şey bir lira oldu ya.
Yani artık bir şey alamıyoruz. Bu çocuklar marketten bir şey gördüğünde almasın mı? Öncelikle içeceklerimiz. Herkese yarım yarım doldurduk. En fazla Yusuf Kaan'a. Yusuf Kaan. Evet şimdi. Öncelikle şu eti Kraks baharatlıyı bir tadalım. Arkadaşlar. Yusuf Kaan Bey buyurun. Efendim buyurun.
Teşekkürler.
Çok kibar ve naziksiniz. Mahmut Bey buyurun efendim.
Teşekkürler.
Rica ederim, ne demek. Tadalım. Tadalım, tadalım. Tadını yorumlayalım. Tadına bakıyoruz ve yorumluyoruz. Bir daha bir daha. İstediğiniz kadar alabilirsiniz yani. Arkadaşlar bunda yeni çıkm yazmıyor. Aha yeni yazıyor bakın bak yeni. Bizde öyle alevere, alevere olmaz değil mi Mahmutcan? Bir daha tadalım Mahmut Bey. Bir tane ben tadayım.
Nasıl?
Ee, çubuk krakere benziyor. Baharatlı çubuk kraker ama daha çok baharatlı.
on üzerinden kaç puan veriyorsunuz Yusuf Kağan Bey?
On üzerinden sekiz.
Siz kaç? Nasıl? Tadı nasıl?
Tadı böyle çok baharatlı gibi.
Peki siz kaç puan veriyorsunuz Mahmut Bey?
Yedi.
Mahmut Bey de on üzerinden yedi puan verdi. Bence de tadı güzel. Ben de on, on, on üzerinden o zaman ben de yedi buçuk vereyim. Şimdi ayıp olmasın. Şimdi ayıp olmasın. Şimdi damak. Nestle damak. Bu da yeni çıkmış gördüğünüz gibi yeni. Yeni yazıyor. Sadece yeni ürünleri aldığım için yeni bazı ürünlerden iki tane aldım. Dediğim gibi A- açılmıyor.
Reklamlarda da çıkıyor.
Ha?
Bunu şöyle yapalım.
Nasıl yapacağım?
Orada açılma yeri de var.
Şöyle mi?
Bu, aç, bu, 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 bu biraz zengin paketi. Açılmıyor.
Aynen.
Aa Yusuf Kağan. Bak. Biliyorum diyor, bizi kandırıyor. Gerçekten açılmıyor. <laughs>
<laughs> Açılmıyor.
Açılmayan paket yapmışlar. Herhalde bunu alak böyle rafa koyak diye şey yapma. Aa açıldı. Aa.
Evet.
Diğer taraftanmış. Aa. Bu sefer ilk Mahmut Bey tadına baksın. Alalım.
Ben şöyle bir top. Top gibi aynı.
Top. Top gibi. Top. Top diyor. Top gibi diyor. Top gibi fıstık. Yusuf Kağan Bey size buyurun efendim. Efendim bir tane de ben bakayım. Çikolata ile fıstığın efsane aşkı. Bir daha tatmak isterseniz tadabilirsiniz.
Aa, ben de
Hadi ben bir tane daha tadayım bakayım. Siz yorumlayın Mahmut Bey, nasıl? Nasıl? Ürünümüz nasıl?
Bu daha güzel bence.
Mesela on üzerinden kaç puan veriyorsunuz?
on üzerinden buna dokuz veriyorum.
Oo, dokuz puan güzel. Siz Yusuf Kağan Bey?
Ee, içinde fıstık var ama fıstık tadı çok gelmiyor. Çikolata aromasını çok koymuşlar. O yüzden ben on üzerinden dokuz buçuk veriyorum.
Ha, dokuz buçuk. Vallahi ben ben bu fıstığa yani bildiğin direkt çikolata olmuş. Fıstığı koymayı unutmuşlar.
Aynen.
Ben o yüzden on üzerinden beş veriyorum. Buradan damakı da ayıp ettikleri için kınıyorum. İçeceği yorumlamadık.
Aynen.
İçecek, içecek nasıl?
İçecek böyle.
İçecek ilk ben yorumlayayım. İçecek güzel arkadaşlar. Zaten e, Uludağ bildiğiniz gibi Bursa Uludağ yıllardır bu işi yapıyor. Gerçekten güzel yapmışlar. Şiş, şişesi de bir garip. Böyle deney şişeleri gibi enteresan. Ben bu bence on üzerinden on bence güzel. on üzerinden on.
Bence de güzel.
Sizin aynı puanda puanlayın.
Ben
on üzerinden on veririm.
ben
on üzerinden yirmi bile veririm ben.
Evet. O zaman. Aa, beğendiler usta, beğendiler. Şimdi dur, önce sizin içecekleriniz bitsin. Şimdi arkadaşlar Roko Jelly dondurma. Bakın külahı da bu. Yeni dondurma çıkmış. Bir tane de bunu tadalım bakalım. Bunun tadına bakalım, yorumlayalım bunu. Şuradan açalım. Farklı bir tat. Aha. Yeni bir konuk geldi, Ahmet. Ahmet! Mahmut, Mahmut'un abisi.
Gel abi.
Ahmet nereye gelecek? Ahmet gözükmüyor. Ahmet sen de, şurada dur bakayım, gözüküyor mu? Ahmet gözükmüyor. Ha, gözüküyor. Ahmet. Ahmet hoş geldin. Sen yoktun planlarda. Aa. Aa, al bak bakalım Yusuf Kağan. Bak bakalım. Birimiz. Mahmut'un o aşağıda oyun oynuyordu. Pencereden baktı ve Yusuf Kağan'dan şeyi göremedi. Ma Mahmut'u göremedi. Bir tane de sen al. Ahmet pek gözükmüyor. Yapıştı dişime. Lokum gibi. Yapıştı ve kaldı arkadaşlar.
yapışkan.
Çok değişik bir tat.
Evet. Ahmet biraz şöyle kafanı buraya doğru uzat. Ahmet daha yememiş ki. Nasıl Ahmet? Ahmet sen yorumla bunu da.
Yapış yapış yapışıyor dişlerine.
Kaç, on üzerinden kaç puan veriyorsun?
Beş.
beş. Sen Yusuf Kağan nasıl?
on üzerinden bir veririm ben çünkü çok e, lokum gibi aynı. Lokum gibi ağzına yapışıyor ve çok şey oluyor.
Aynen.
Beğenmedi. Yusuf Kağan beğenmedi. Mahmutcan sen kaç puan veriyorsun bunun?
Ben de beğenmedim valla. İki veriyorum.
iki. on üzerinden iki veriyor. Ben de yani tatlı diye hadi on üzerinden üç vereyim. Yani ne yapayım? Yani
Sen kaç veriyorsun? Ben beş veriyorum.
Mahmut beş verdi.
Ben,
Ahmet beş verdi. Ha, sizin daha içecekleriniz bitmedi.
benimki bitti. Mahmut.
Yusuf Kağan'ın içeceği bitti. Mahmut'un da içeceği bitti. Şuradan şimdi Ahmet'e de bir bardak getirelim arkadaşlar. Bir dakikanızı rica ediyoruz. Bu kısmı içecekleri koyuyoruz. İçecekleri içmiyoruz bakın. Ben gelmeden içmiyoruz sakın.
Zaten.
Ha, ona göre. Şimdi hemen hemen bir Ahmet'e bardak getiriyorum ve videomuza devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, Ahmet Bey'e de bir bardak getirdim. Bu yedi günün yeni içeceği Blue. yedi gün Blue. Yaban mersini ve portakal aromalı.
Blue. Yani mavi.
Bak İngilizce de var. İngilizce de sen var.
Çünkü öğrenciyim.
Öğrenci misin?
Evet.
Aa, vay be, bu yaşta İngilizce. Bu da Ahmet Bey'in bardağı. Bunu sakın enerji içeceği sanmayın. Bu yaban mersini, portakalı falan filan şey.
Asetli bir şey. Asetli belli.
İçe, içecek. Yeni. Bu yeni. Bu da yeni. Evet.
Allah.
Allah, bismillah.
Yazıyor mu?
Evet, yedi gün blue. Bunda yeni yazmıyor, yedi gün yazıyor. yedi yeni. Yeni yedi. Yeni yedi gibi. Şimdi yeni bir şeyi tadalım. Bumbo. Eti bumbo. Bunu da yeni gördüm ben.
Var aslında ya bu.
Evet.
Ama ben yeni gördüm. Ama ben böyle şeyleri yemediğim için ben yeni gördüm.
Biz vallahi yedik Yusuf'la.
Ha.
Bu bir ay önce mi ne çıkmıştı?
Ha, ama yeni yazmıyor ama işte çıktığında tarih demek ki eski.
İçinde fil, ayı falan var.
Bunda ayı. Buyurun Yusuf Bey.
Bunu e, süte katıp süte katıp parçalayıp da yenilebiliyor.
Ha, bak Yusuf biliyor.
Ben de bundan almıştım ötesinde. Ben de Yusuf'tu.
Buyurun. Buyurun arkadaşlar. Evet, bu süt de yeniyormuş. Güzel, tadı güzel. on üzerinden ben sekiz veriyorum. Ürünümüzün tadı güzel. Sütten daha güzel oluyormuş. Farklı farklı şeyler var. Ben yeni gördüm. Küçük çocuklar için demek ki. Siz kaç puan veriyorsunuz?
Ben yedi.
E, ben buna e, on üzerinden sekiz veriyorum.
Ben yedi.
Evet, Mahmut sekiz verdi. Bu Yusuf Kağan sekiz verdi, pardon. Mahmut Bey siz?
Ben on üzerinden beğendim biraz. O yüzden sekiz veriyorum ben.
Evet, siz Ahmet?
Ben de sekiz veriyorum on üzerinden.
Evet, beğendiler. Şimdi içeceğimizi tadalım. Blue. yedi gün Blue ilk defa içiyorum gerçekten. Zaten ama yeni yazmıyor. yedi gün yazdığı için içelim.
Sen kaç veriyorsun?
Ben mi? Ben ben de kaç verdim? sekiz verdim.
Hı.
Bunun daha değişik tadı.
Bunun tadı farklı. Güzel ama bir içecek olarak
Güzel.
ben on üzerinden on veriyorum. Bana göre güzel. Siz, siz Yusuf Kağan Bey?
Ben on üzerinden dokuz veriyorum ben.
dokuz verdi. Tatlı ve güzel.
Ee, ben on üzerinden on veriyorum.
Farklı.
Şey gibi, aynı portakallı gazoz gibi. O yüzden on üzerinden on.
Beğendin yani.
Evet.
Beğendi. Siz Ahmetciğim?
Ben on üzerinden dokuz veriyorum.
Ahmet de beğenmiş. Yani bu güzel. Sınıfı geçti.
Portakallı şey gazoz gibi ama rengi değişik gibi.
Yeni popkek çıkmış. Simsiyah. Kapkaranlık.
E popkek onları ben de biliyorum.
Bitter çikolatalı. Oo, bitter. Kaliteli. Bakalım kekimizin tadına bakalım. Kek iki tane var. Bunu böleceğiz arkadaşlar.
Kolu.
Arada şimdi bunu dörde böleceğiz, tamam mı şimdi? Şimdi Yusuf Kağan bu sene. Mahmut bu sene. Bakabilirsiniz tadına. Şunu da Ahmet'ten biz bölüşelim. Kardeş payı yapalım. Buyurun Ahmet Bey. Bakalım. Bitter, bitter çikolata, kaliteli çikolata.
Bu güzel daha.
İçinde kakao var.
Bitter çikolata diyoruz ya.
Tadı, tadı diğer popkeklerle aynı.
Güzel.
Farklı oluyor.
Hiçbir farkı yok. Aynı. Vallahi bunu yorumlamak istemiyorum yani. İstemiyorum. Çünkü aynı yani. Neyi yorumlayayım ben bunun? Değil mi Yusuf Kağan?
Aynen öyle ya.
Sen, siz yorumlayacak mısınız?
Ben yok, ben yorum.
Aynı yani. Şimdi ben size ne desem yalan olur. Belki siz beğenmiyorsunuz. Belki yani, belki. Belki.
İçinde kakao soslu, kakao kaplamalı, bitter çikolata.
Arkadaşlar bu video bu serinin sonuncusu. Bugün çok özel konuklarım davetli.
İlk başlarken de dediydim.
Başlarken de dediydim bunu çünkü bu videoyu her çektiğimde midemiz biraz değişik oluyor.
Hastanelik olacak kadar.
Yok, hastanelikte olmaz. Yok, yiyebilirsiniz yani, sıkıntı yok. Burçak yeni. Aa, farklı bir burçak. Mahmut Ahmet Bey buyurun. İsterseniz bir de alabilirsiniz. Ben tadımlık veriyorum. Burçak normalde hep şeyli yapar. Hmm, bir farklı bir ot kullanır biliyorsunuz.
Bu da zeytinyağı arkadaşlar.
Ve tatlı olur. Yeni çıkmış bu ürün. Bu da tuzlusu. Burçak, eti burçağın tuzlusu. Ve zeytin zeytin var üzerinde. Burçak tuzlu bisküvi. Yani tuzlu güzel bir güzel bir ürün. Burçak'ın ürünlerini zaten seviyorum. O yüzden önce Yusuf puanlamaya Yusuf Kağan Bey siz başlayalım. Buyurun efendim.
Aa, ben önceden bıçağı çok seviyordum. Böyle yeni çıktıkça böyle gittikçe kötüleşmeye başladı. O yüzden bu güzel olmuş biraz. Buna on üzerinden beş veriyorum.
Evet. Doğru söylüyor vallahi. Mahmut Bey siz?
Bunun tadı zeytinli olduğu için ben bunun için onda altı üzerinde.
Onda altı. Zeytin seviyorsunuz o zaman.
Ben seviyorum.
Z- Zeytin diyarı Muğla. Siz mi?
Ben on üzerinden dört veriyorum.
Aa, beğenmedim. Ben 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 de on üzerinden beş vereyim buna. Şu biten ürünlerimiz. Şu burçağımız. Yemek isteyen yiyebilir arkadaşlar, sorun yok. İstediğiniz ürünün tadına bakabilirsiniz. Şimdi, şimdi vallahi. Şimdi iki tane yeni çıkan bir ürün var. Papita. Şölen. Papita. Papita. Aha bu da açılmıyor. Ha açıldı. Aa, bu biraz şeyi. Üzerinde şeyi var.
Bundan ben bu ka- kaç kere yediydim.
Cilbon var. Aa, arası çikolatalı.
Evet.
Buyurun Mahmut Bey. Buyurun Yusuf Kağan Bey. Bir de bunun tadına bakalım arkadaşlar. Farklı farklı iki renk aldım. Paketleri farklı da içi aynıdır yani sanırsam. Sonuçta şey gibi. Buyurun Ahmet Bey buyurun. Üstü, üzeri jelibonlu.
Hmm. Bakayım. Bunun içeceği katı, bununki biraz sıvı gibi. Ama güzel. Ürün güzel aga. Ben on üzerinden sekiz puan veriyorum.
Ben dokuz veriyorum.
Hmm.
Beğendiniz mi? Nasıl?
Güzel ama çok çikolatalı çikolata aroması var. Ee, bir de sağlıksız gibi görünüyor.
Evet.
O yüzden on üzerinden altı veriyorum.
Aa, sağlığını düşen bir Yusuf Kağan var. Ona göre arkadaşlar. Bu önemli. Şimdi içeceğim bitti. İçeceği zaten yorumladık. Şu eti pufumuz var. Bu da yeni yazıyor. Yeni bir eti puf. Ha, paket hali. Ha, yok bu yeni değil. Bu zaten vardı. Ah.
Ee, paketi değişik sadece.
Üç tane. Bir sana, bir sana, bir de Ahmet'e. Eti puf. Ne kadar değişmiş olabilir bilmiyorum. Eti pufun tadına bakmak istemiyorum. İstemiyorum arkadaşlar. Sizler bakın. Sizler ona bakana kadar yeni çıkan biskrem versem, bir biskrem versem, bir biskrem.
Kokusu güzel gözüküyor.
Oo, biskremi de sevmem ben. Aynı ama daha bolu.
Yani,
Yiyin bakalım nasılmış. Açamadıysan yardımcı olayım Mahmutcuğum. Getir açayım Mahmutcuğum.
Açılmazsan
Evet, yorumlayalım.
ee, bunun tadı şeye benziyor ya. Normalleri gibi ama hepsinin bir karışımı gibi. Çikolatalı muzlunun çikolata e, onların karışımı gibi.
Ha, o, o yüzden farklı.
Evet. Ben e, on üzerinden beş veriyorum.
on beş. Siz Mahmut Bey?
Hepsi birbirine karışık gibi, ben de on üzerinden yedi veriyorum.
Bir, bir verdi. Biz krem, biz krem tadı tatmak isteyenler.
Ben de
Siz? Siz?
Ben on üzerinden beş veriyorum.
Biz krem istiyor musun?
Aynısından değil.
Bu, biz krem sen tat. Biz çok şey yedik. Biz krem, biz kremi sen yorumla. Lupo'nun şeyi çıkmış arkadaşlar. Oh. Aa. Aha geliyor. Geldikçe geliyor. Kopsana lan. Kopmuyor da. Buyurun. Mideniz biraz karışacak. Kusura bakmayın. Bu videoyu çekmek kolay değil. Biz kremin tadına bakalım. Ahmet Bey.
Lupo'nun keki aynı Lupo'nun yuvarlak halinin kek hali.
Bu aynı, bunun aynısından var zaten. Bu aynısı, öbürünün aynısı.
Ama biraz daha bollu. Lupo'nun tadına bakalım. Siz Mahmut Bey, Lupo nasıl?
Bile çok çikolatalı gibi.
Hı.
Hı. Ben o yüzden on üzerinden beş veriyorum.
Siz Yusuf Kağan Bey?
Ee, içinde pamuk şeker gibi bir şey var. Bir de dışında böyle çikolatalar var. Galiba şey gibi. Daha yeni tattığımız neydi ya? Brownie mi?
Brownie gibi mi?
Aynen, brownie tadı gibi. O yüzden ben on üzerinden yedi veriyorum.
Mahmut Yusuf Kağan Bey beğendi. Ahmet Bey
Ben buna on üzerinden sekiz veriyorum.
beğendi. Diğer Lupo gibi. Son kalan iki ürün şey bu. Bu Eti Brownie Gold. Bunu da açalım arkadaşlar. Aa, ürün küçülmüş.
Ben bunu biliyorum.
Gold diyor, altın ürün. Altın ürün.
Niye ben istemiyorum?
Sen istemiyor musun?
Hı?
O zaman al, al, al. Ben de istemiyorum.
Yarısını Ahmet'e vereyim. Ahmet.
Ahmet'e de şunu ver, ötekini vereyim. Sen onu ye. Biliyorum dedi. Mahmut istemedi. Ahmet'e de bunu verelim. Buyur Ahmet. Sen de bunu ye. Çünkü biz fazla ürün yediğimiz için midemiz biraz karışık oldu arkadaşlar. Üzgünüm yani. Üzgünüm Leyla, üzgünüm.
Bayağı çikolatalı var bende.
Ba- Çikolata olduk resmen arkadaşlar. Bugün. Ürünler bu şekilde. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar size de teşekkür ediyorum konuğum olduğunuz için. Bu videoda yanımda eşlik ettiğiniz için. Çok kibar ve nazik insanlarsınız. Çöplerimizi toplayalım. Zarara uğramayalım. Nasıl, söylemek istediğiniz bir şey var mı arkadaşlar? Brownie'ler nasıl son olarak?
Güzel. Ee, şey gibi aynı ya.
Beğendiniz yani.
Normal Nutella,
Isırım yemiyor mu Ahmet?
Bilmiyorum.
Nutella'nın keki gibi.
Atalım o zaman. Ha. Nutella'nın keki gibi krem var.
Nutella'nın keki gibi.
Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna geliyoruz. Söylemek istediği bir şey olan var mı?
Ben.
Söyle bakalım.
Engin abinin kanalına abone olun.
Adamsın lan.
Like atıp yorum atmayı
Unutmayın.
<laughs> Şu Mahmut'un dudağına bak, masmavi oldu lan.
Ve içecekler dolayı.
İçeriklerin olayı mavileşti. Allah Allah. Demek ki boya şeyi var. Çok boya koyuyor.
Gıda.
Yedi günü buradan kınıyorum boya kullandığı için. Boyalı ürün kullanmayın. Like, yorum, beğeni. Bak sizler de atın. Videoyu da sonuna kadar izleyin. Şimdi bu videoyu düzenleyeceğiz, paylaşacağız. Güzel bir video oldu arkadaşlar. İnşallah büyük yerlere gelince daha fazla videolarla sizlerle olmaya çalışıyorum. Elimden geldiği kadar. İzleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Aynen.